Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videomda birlikte başlamıştık yeleğimizi. Yeleğimizi ben koltuk altına kadar ördüm ve 45 santime geçti yeleğimiz. Hemen göstermek istiyorum şuradan. Evet, 45 santimi. Evet, 45-46 santim olmuş yeleğimiz. Şimdi koltuk altını koyacağım. Yeleğimin anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ne ördük, ne yaptık şimdiye kadar? 143 ilmek başlamıştık. 7 tane model uygulamıştık. Hemen şuradan da tekrar detaylı bir şekilde bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane model uyguladık. Bu 7 modeli kaç model olarak ördük? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 modeli uyguladık. 7 modelin tam orta kısmına geldiğimde koltuk altını kuruyorum. Şimdi buradan koltuk kesimi yapacağım. Buradan ilmek çıkartacağım. 13 tane ilmek çıkartacağım buradan. 13-14 tane ilmek çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane ilmek çıkarttım. Şimdi bunları tek tek sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane ilmek çıkarttım.
Evet, 13 tane ilmeği çıkarttım. 1 2 3 tane ters ilmek örüyorum. 1 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 3 tane düz öreceğim. 1 2 3 oldu. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Buradan bu iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bu üçünü birlikte alayım. Daha güzel durur. Evet, üçünü birlikte aldım. Dönüyorum. 1 2 3. 3 tane ters ördüm. Dördüncü ilmeği de ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, 1 2 3 4. 4 ters ördüm. Beşinciyi düz örüyorum. Tekrar dönüyorum. İlk ilmeği örmeden düz olarak aldım. 2 3 4 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekrar bir düz daha. Arada birer tersimiz var. 1 2 3 tane düzümüz var. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Bu iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar döndüm. Örmeden alıyorum. 1 2 3 4. Burada bir tane düzümüz var. Bir ters. Tekrar düz örüyorum. 1 2 3 4. Bir tane düz örüyorum. Tekrar döndüm. Örmeden aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 1 2 3 tane ters, bir tane düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz.
1 2 3 3 ters ördüm. Dördüncü tersi bu ikisiyle birlikte örüyorum. Bakın şu şekilde olacak. Tekrar döndüm. Boş olarak alıyorum örmeden. 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir tane düz, bir ters, bir düz, 1 2 3 4 ters, bir tane kenar ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar döndüm. İlk ilmeği örmeden boşaldım. 1 2 kenar ilmeğimle birlikte 4 tane ilmek ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekrar bir düz, 1 2 3. Bu iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar döndüm. İlmeğimi örmeden boşalıyorum. 1 2 3 4 tane ilmeği ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, 1 2 3 4 tane ters ilmek, bir tane düz. Tekrar dönüyorum. Boş olarak aldım örmeden. İlk ilmeği arkada düz, önde örmeden boş olarak alıyorum. 3 4 oldu. Bu ilk düzü, ortadaki ters, ikinci düzümüz ters ve üçüncü düzümüz. 1 2 3. Hemen yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde olacak. Döndüm. Bedenden birer ilmek, ikişer ilmek alarak bu kısmı, koltuk kısmını yapıyorum. Bu koltuk kısmı 13 tane ilmek attık.
Bir tane düz ilmeğimiz var. 2 3 4 1 2 3 3 tane düz, 4 tane ters. 1 2 3. Dördüncü tersi burada üçünü birlikte alıyorum. Niye üçünü birlikte alıyorum? 2 tane 3 tane tek alıyorum. Ondan sonra bir tanesini böyle üçünü birlikte alıyorum. Şu kısım güzel dursun, toplasın diye döndüm. 1 2 3 4 bir düz, 1 2 3 4. Yine aynı şekilde ilk ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 tane ters, kenar ilmeğimle 4, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 1 2 3. Bu defa bir tanesini alıyorum. Bir tanesini aldım ve tekrar dönüyorum. Kaç tane ilmek kesmişim hemen ona bakacağım şimdi. Burayı hiç kesmeden gösteriyorum size. Hem arkayı örüyorum hem önü örüyorum. 1 2 3. Evet, şimdi ise yine buradan bir tanesinden bir bu bant kısmından bir tane bedenden ikisini bir ederek örüyorum. Döndüm. 1 2 3 4. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Evet. Tekrar ön yüzdeyim ve 1 2 3 bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 1 2 3 dördüncü ilmeğimizi yine bir tane bedenden bir tane lastikten alarak ikisini birlikte örüyorum. Lastiğim biraz farklı. Bakın şöyle de göstereyim. 4 tane haroşa, 3 tane düz, 4 tane haroşa olarak gidiyor bu şekilde. Lastiğimiz böyle. Farklı bir lastik. Ben bunu ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Tekrar dönüyorum. 1 2 3 4. İlk ilmekleri hem önde hem arkada örmeden alıyorum. Evet, yine ön sıradayım ve örmeden alıyorum. 1 2 3 1 2 tersleri saymıyorum. 3 tane düzümüz. 1 2 3. Evet, burada yine şöyle bakıyorum. Kafi gelir mi acaba? Bir tane daha keselim. Evet, bir tane daha kestim. Toplamda kestiğim ilmek sayısı şöyle bakıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane ilmek kesmişim ve dönüyorum. Bu 13 ilmeği arttırmıştık. 13 ilmeği tekrar kestik. Şimdi beden oyuntusunu yapacağız. 13 ilmeği kestik. Beden oyuntusuna geçeceğiz. 13 tane kesimimizi yaptık. Şimdi ise diğer kol kısmına geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 3 4 Diğer tarafı da aynı şekilde. Şimdi burada iki tanesini alacağım. Bu geçiş sırasında 1, 2, üçünü birlikte alıyorum ve örmeye devam ediyorum. Beden kısmını modeli uygulayarak diğer tarafa geçeceğim. Şuraya geldiğimde tekrar göstereyim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi ise aynı diğer tarafta yaptığımız gibi 13 tane ilmek çıkartacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bu da 13. ilmeğimiz. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Bir tane daha ters ilmek örüyorum. 4 1 1 düz, bir ters, bir düz, tekrar bir ters. Bakalım 1 2 3 1 2 3. Buradan 1 2 3 1 2 3. Bu dördüncüyü üçünü birlikte alıyorum şu şekilde. Tekrar dönüyorum. Bunu örmeden alıyorum. 1 2 3 1 2 3. 3 tane düz, arada birer tane tersler var. Sadece düzleri saydım. 4 tane de ters. 1 2 3, bir de kenar ilmeğimiz var. 4. Tekrar dönüyorum. Diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Kaç tane kesmiştik? 13 tane ilmek kesmiştik. 2 3 4 5. Arkada 2 tane düz var. Önde 3 tane. 1 2 3. Bu dördüncüyü bir tane bedenden alıyorum. Bir de bu bant kısmından alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. 3 tane böyle bir kesiyorsam dördüncü üçünü birlikte kesiyorum. Bu şekilde kesip örmeye devam ediyorum. Şurada yaptığımız gibi yapalım. 13 tane kestikten sonra tekrar göstereyim size. Her iki taraflı kestim bu şekilde. Şimdi beden kısmından keseceğim. 13 ilmek. Artmış olduğumuz ilmeklerimizi kestik. Şimdi ise beden kısmından keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yine aynı şekilde bant kısmını çalışıyoruz. 4 tane ters ilmek, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ortada 3 tane düzümüz var. Kenarlarda 4'er ilmeğimiz var. 3 tane ilmeği kestikten sonra burada iki ilmeği birlikte kesiyorum ve beden kısmını örmeye devam ediyorum. Modelimizi bu kol kesimlerini yaparken aynı şekilde beden kısmını da modelimizi uyguluyoruz bedende.
Diğer tarafta da aynı şekilde. Diğer tarafta arkadan kesiyorum. Burada önden kesiyorum. Burada kesimizi yaptık. Örerek tekrar buraya geleceğim. Burada da aynı şekilde bir tane kesip yine döneceğim. Evet, arkadan örüp geldim. Şimdi bir tane ilmek örüyorum buradan. Kol bant kısmından birini alıyorum, örmeden dönüyorum. Bu şekilde. Bu taraftan da bir tane ilmek ördüm. İkinciyi örmeden bu şekilde alıyorum ve dönüyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Burada ne kadar kestik? Şu bir modeli tamamen kesmiş olduk. Evet, her iki taraflı da bu ajurun yanından ajurumuzu uyguluyoruz. İki tane ajurumuz var. Bu örmüş olduğumuz şu ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir tane alıyorum, tekrar dönüyorum. Her iki tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Buradan bir bir alarak bedeni örmeye devam ediyorum. Bu şekilde modelimizi uyguluyorum. Sadece beden kısmını örüyorum. Önce bu lastik kısmını örmüştük. Beden örmemiştik. Şimdi bedeni örüyorum. Lastik kısmını örmüyorum. Bir bir alıyorum. Bedene dahil ediyorum. Bitişte de aynı şekilde bir tane alıyorum, dönüyorum. Her iki taraflı aynı şekilde burayı bir bir bedene ilave ederek modelimizi uygulayacağız. Bu ajurun yanından ajuru kesmedik. İki tane ajurumuz var. Sadece bir model ve bir tane ajur kestik. Şimdi ön sıradayız. Arka sırayı örmüştük. Evet, bu şekilde ben bir bir alarak Bu ajur kısmını, bant kısmını bedene ilave edeyim. Tekrar göstereyim inşallah. Evet, koltuk kesimini tamamladım. Bakın şuradan göstermek istiyorum. Bu şekilde tamamladık koltuğumuzu. Şimdi ben 21 santim oluncaya kadar örmeye devam edeceğim. Artma, eksiltme, kesme yapmayacağım. Olduğu gibi ilmeklerimizi öreceğiz. Kaç tane ilmeğimiz olmuş hemen onu da size söylemek istiyorum. Evet, 132 tane ilmeğimiz var şişimizde. Bu 132 ilmeği ense kesimine kadar götüreceğim. Ense kesiminde, yaka kesimini de size detaylı şekilde anlatacağım. Bir sonraki videom yaka oyuntusu olacak. Arka beden için yaka oyuntusu yapacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.